Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün size mercimek yemeği yapacağım. Bir çay bardağı yarım yağım var. 2 diş sarımsağım var. 2 tane büyük boy soğanım var. Soğanları çok küçük doğrayabilirsiniz. Güzelce pembeleşecek. Sarımsakları doğramadım. 3 su bardağı mercimeği ısladım 2 saat önce ılık suyla. 2 saatte beklettim. Yıkadım güzelce. Şimdi bunları, soğanları güzelce kavuruyoruz. Sarımsakları piştikten sonra alabiliriz içinden. İsterseniz, ben almıyorum. Yeterli soğanımızı kavurmamız. Bir yemek kaşığı salça koyuyorum. Bir yemek kaşığı pul biber atıyorum. Bunları böyle 1-2 dakika kavuruyorum. Salçanın kokusu çıkıncaya kadar kavuralım. Şimdi mercimeklerini koyuyorum. Klasik su bardağıyla 3 su bardağı. Bunları 5-10 dakika güzelce kavuruyoruz. Hiç susuz. 6-7 dakika kavuralım. Şu şekil salçalar içinde güzel bir pul biberi salçasıyla güzelce böyle kavrulacak. Şimdi suyunu vereceğim. Ben burada su kaynatmıştım. 8 bardak kaynatmıştım. Size göstereceğim kaç bardak koyduğumu.
Klasik su bardağıyla ikinci bardağım. 3, 4, 5 bardak koydum. Bir bardak daha koyalım. 6 olsun. 3 bardak artı 6 bardak. Kaynayacak. Pişinceye kadar 20-25 dakika pişireceğiz arkadaşlar. Kaç dakika piştiğini söyleyeceğim size. Şimdi pişmeye bırakıyorum. 25 dakikadır pişiriyorum. Bir tatlı kaşığı tuz atıyorum. Tuzunu önceden atmıyorum. Çünkü mercimek kararıyor. Şöyle bembeyaz olmuyor bu şekil. Bir demet de maydanoz atıyorum. Bununla da 2-3 dakika pişireceğim. Fazla değil. Sonra servise geçeceğim. Arkadaşlar, kanalıma abone olup beni takip ederseniz sevinirim. Videolarımı beğenerek izlerseniz, yemeklerimi pişirip beğenip beğenmediğinizi yazarsanız çok memnun olurum. Şu şekil pişirdik arkadaşlar. Hoşça kalın. Kanalıma abone olup beni takip ederseniz sevinirim. Hoşça kalın.